Zincir Mağazalar Derneği'nin bu sene 9.sunu düzenlediği Perakende Teknolojileri Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Şimdi aslında bugün bir sürü çözüm oturumumuz olacak. Teknolojiyi konuşacağız. Teknolojiyi böyle hep orta yere koyuyoruz ama böyle çok havalı kelimeler kullanıyoruz. İşte omnichannel diyoruz. Sonra böyle veri teknolojileri diyoruz. Buluttan veriyi çekiyoruz, işliyoruz ama bu söylemler eyleme ne kadar dönüşebiliyor? Aslında dönüşebiliyor. Bence hepiniz ayrı ayrı bunu başarıyorsunuz. Çünkü ben bir internet sitesine girdiğimde en son alışveriş yaptığım, ismini söylemeyeceğim. Ama en son aldığınız pantolonla şu kazağı da almalısınız diye uyarı görüyorum artık. Ya da son televizyon aldığım bir teknoloji markasının diyeyim e-ticaret sitesinde hoparlör almadınız, bunu da almalısınız diyor. Demek ki gerçekten müşteriyi tanıyorsunuz, veriyi işliyorsunuz ve bir şekilde bizi daha iyi tanıdığınız için de belki de çözüm ortaklarınızla bunun üzerine daha çok kendinizi geliştiriyorsunuz. Hepsini konuşacağız bugün bol bol. Aslında etkinlikten önce MeetTech adı verilen bir ufak tanışma toplantıları vardı. Ben bu açılışı yapmadan önce. Eminim oradaki bu tanışma toplantıları da sizin için önümüzdeki süreçlerde yeni iş ortaklıklarına dönüşür. Aslında bugün burada toplanma amacımız da biraz bu. Hem çözüm odaklı fikirleri ortaya koymak hem de network'ü ve etkileşimi arttırarak belki de yeni partnerler, yeni iş ortaklarını bulmanız, erişmeniz. Şimdi 2014 senesinden beri aslında sektör teknolojiyle buluşturuyor Zincir Mağazalar Derneği ve burada belki de en önemli nokta, bugün de biz bu çözüm panellerinde, çözüm oturumlarında konuşacağımız konu, pandemiyi atlattık. İşte Rusya-Ukrayna savaşı dedik, şimdi resesyon tehlikesi diyoruz. En çalkantılı olan dönem, ekonominin aslında dünyanın da Türkiye'nin de en sınandığı dönemde teknolojiyi kullanarak işlerinizi daha verimli hale getirebiliyor musunuz? O yüzden bol bol bu konuyu da tartışacağız. 11 tane farklı aslında alanda teknolojik çözümü konuşacağız bugün ve az önce de bahsettiğim gibi oturumlarda ayrı ayrı değerlendireceğiz. Tabii ki panellerimiz de var ama aslında Zincir Mağazalar Derneği'nin de iş fikriyle beraber Bugün farklı bir şey yapacağız. Bir marka gelecek ve o markanın çözüm ürettiği başka bir şirket gelecek. Dolayısıyla aslında böyle çok büyük, sıkıcı, uzun oturumlardan ziyade onar dakikalık hangi problem nasıl çözülmüş bunu size aktarmaya çalışacağız. Hatta sizin de katılımınızı rica edeceğiz arada. Belki görüşleriniz, yorumlarınız olacaktır. Bu arada tabii sadece bu kadar değiliz. Bir yandan iş hayatının içerik platformu olan Digital Network Alkaş'ta da eş zamanlı olarak bizi online'dan izleyen bir sürü izleyicimiz var, dinleyicimiz var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyelim dijital ortamdan. Ve bir diğer sürprizimiz de teknoloji ödülleri sahiplerini bulacak. Başka bir sürprizi daha var Serhan Bey'in. Benim de haberim yoktu. Dün haberim oldu. Kendisi onu da size söyleyecek. Ama öğleden sonra hem ödüller hem de Zincir Mağazalar Derneği'nin sürprizi diyelim sizin için. Onu da öğleden sonra takip edeceğiz, dinleyeceğiz. Ve Özgür Demirtaş benim için de çok kıymetli bir akademisyendir. Özgür Hoca'nın da bugün öğleden sonra sunumu olacak. Türkiye, dünyadaki teknolojik gelişmeler, ekonomik gidişat malum zaten hepsini aktaracak. Şimdi ben öncelikle bugün burada olmamıza vesile olan sponsorları hemen paylaşmak istiyorum sizinle. Co-sponsorlarımız Hepsipay, Obase, Teknosa ve Vispera, Teknoloji Merkezi İş Ortağı, MediaMarkt, Perakende Çözüm Ortakları, Siva, Florwise, Horoz Lojistik, Logo, Maple, Nebim, Rasyotek, Yıldız Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknopark. Bugün burada bize sponsorluk olarak destek olan markalar ve bunları da paylaştıktan sonra sözü daha fazla uzatmadan kocaman bir alkışla Zincir Mağazalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Tınaztepe'yi açılış konuşması için sahneye alıyoruz.
Herkese günaydın. Sektörümüzü temsil eden federasyon ve derneklerin sayın başkanları, derneğimizin yönetim kurulu üyeleri, derneğimizin kıymetli üyeleri, perakende ve bilişim sektörünün çok değerli temsilcileri ve basın mensupları. Zincir Mağazalar Derneği olarak 9.sunu düzenlediğimiz Perakende Teknolojileri Konferansı'na hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada ülkemizin önemli değerlerinden olan perakendecilerin, bilişim şirketlerinin, çözüm ortaklarımızın, tedarikçilerimizin temsilcilerini 9. kez bir araya getiriyoruz. 2 yıllık aradan sonra yeniden fiziki olarak bir araya gelmekten de büyük heyecan duyduğumuzu belirtmeliyim. Gıda dışı organize perakendenin her alt kategorisinden önemli perakendecileri bünyesinde bulunduran derneğimiz bu geniş üye yapısıyla 2021 yılı verileriyle 500 milyar TL seviyesinde bir ciroyu, 55 bin satış noktasında istihdam edilen 360 binden fazla çalışanı temsil ediyor.
Teknolojiden kozmetiğe, yapı marketten hazır giyime, ülkemizin en büyük perakendecilerini temsilen bugün sizlerin huzurundayız. Üyelerimizin oluşturduğu rakamlar, derneğimizin ülke ekonomisi içindeki önemini de çok net bir şekilde gösteriyor. Organize perakendenin yaygınlaşması, kayıtlı ekonomiye katkısının artırılması amacıyla faaliyetlerini yürüten derneğimiz, çalışma konularını da oldukça geniş alanlarda yürütüyor. Dernek çalışmalarımızda perakende sektörünün tamamına dokunan her türlü konuda mevzuat, eğitim, istihdam, teknoloji, verimlilik, sürdürülebilirlik, e-ticaret, omnichannel gibi her gündemi üyelerimizin destekleriyle işliyor, ortak fayda yaratacak projeler çıkarmaya çalışıyoruz. Dernek olmanın gücünü sektörümüz, üyelerimiz ve nihayetinde ülkemizin ekonomik gücü ve tüketicimizin refahı için kullanmaya çalışıyoruz. Bu seneyi nasıl geçirdiğimize hızlıca bakacak olursak, sadece ülkemizde değil, tüm dünyada daha da ağır hissedilmeye başlayan enflasyonist baskı maalesef bizim de tüketicimizi olumsuz yönde etkiledi. Perakende sektörü olarak 2022 senesini çok kötü geçirdiğimizi söyleyemeyiz. Satışlarımızın gidişatı iyi olmakla birlikte burada esas kaynağın adet değil, fiyat bazlı olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Satış adetlerinde halen pandemi öncesini yakalayabilmiş değiliz. Bu durum bizi verimlilik çözümleri aramaya götürüyor. Dolayısıyla mağazalaşma hızımızda bir düşüş gözlemlemekteyiz. Alım gücünün düşmesine rağmen satışlarda gözlemlediğimiz hareketliliği fiyatlarda artış beklentisinin yüksek olmasına bağlıyoruz. Tüketicimiz alımlarını öne çekerek artışlardan etkilenmemeye çalışıyor. Bu da diğer taraftan beklenti enflasyonunu oldukça tetikliyor. Talebin diğer bir önemli nedeni de turist yoğunluğu. Malum komşularımız arasındaki gerginlikten sebep ülkemize ilginin artması ve Orta Doğu'dan gelen turist sayısındaki artış bazı markalarımızda yabancı alışveriş oranlarını %20'nin üzerine çıkarıyor. Lüks markalarda bu oran %80'lere ulaşmış durumda. Her fırsatta ve mecrada dile getirmeye çalışıyoruz. Bizim en önemli kaynağımız çalışanlarımız. Pandemi döneminde üyelerimiz istihdamlarını 60 bin kişi arttırdılar. Bu ülkemiz için çok önemli bir rakam. Özellikle genç ve kadın istihdamında sektörün potansiyeli ve kariyer fırsatlarının önü oldukça açık. Mağazalarımızda çalışan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu 30 yaş altı. Nitelikli iş gücü bakımından da organize perakende çok önemli bir yer tutuyor. Tüm dünyada perakende sektörü olarak Silikon Vadisi'nden daha çok yazılımcı, finans sektöründen daha çok finansçı, sanayi sektöründen daha çok mühendis istihdam ediyoruz.
Perakende her zaman istihdam için bir çıpa görevi görmüştür. Ancak genel ekonomik gidişat ve alım gücünün düşmesi çalışanlarımızı da oldukça mutsuz ediyor. Çalışanlarımızın mutluluğu doğal olarak tüketicimize yansıyan ve bizim de toplamda işlerimizi etkileyen bir konu. Senenin başında asgari ücrete yapılan artış biliyorsunuz yapıldığında çok güçlü gibi görünmüştü ancak Mart-Nisan aylarında erimişti. Organize perakendenin yarı yıl zammı konusunda öncü sektörlerin başında geldiğini belirtmek isterim. Bununla beraber Ekim ayı maaşlarında yeniden zam planlayan perakendeciler olduğunu da biliyoruz. Bunu da mutlulukla karşılıyoruz. İş barışının korunması adına birçok şirketin bu konuda cömert davrandığını ve bu eğilimin devam edeceğini gözlemliyoruz. Değerli katılımcılarımız, ekonomiye katkısının rakamlarla da ortada olduğu perakende sektörünün sorunlarından ve çözüm önerimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Ülkenin en önemli gündemi olduğu gibi bizlerin de en önemli sorunu tabii ki enflasyonist gidişat. Ancak bizim maliyetlerimizi etkileyen bir diğer önemli konu ise enerji. Enerji maliyetlerimizde kontrol edemediğimiz artışlar, buna ek olarak ortaya çıkan enerji açığı bizleri bu konuda hızlı aksiyon almaya yönlendiriyor. Enerji verimliliği, perakendecilerin her zaman önemli bir gündemi olmakla beraber özellikle Avrupa'da başlayan bazı uygulamalarla yeniden önem sıralamasında üst sıralara çıkmaya başladı. Bazı lokasyonlarda ödediğimiz kiradan fazla elektrik faturası gelen mağazalarımız oluyor. Bazı ülkelerde yürüyen merdivenlerin kapanması, aydınlatmaların azaltılması, doğalgaz sorunu nedeniyle ısıtmalarda tasarrufa gidilmesi gibi uygulamalar da görüyoruz. Bizler de özellikle verimliliğe dikkat ederek hem ticaretin akışını aksatmayan hem de tüketicimizi mutsuz etmeden farklı çözümler geliştirmeye çalışıyoruz. Bu yönde yapılabilecekleri görüşmek ve aksiyonumuzu belirlemek amacıyla Türkiye Alışveriş Merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu çatısı altında bir komisyon da oluşturduk ve çalışmaya başladık. Ancak enerji maliyetleri konusunda şüphesiz ki devlet desteğine de oldukça ihtiyaç var. Mağazalaşmanın yavaşlamasından bahsettik. Mağaza yatırımlarına turizm ve sanayide olduğu gibi KDV istisnası ve kiralarda KDV ile stopajın düşürülmesi talebimiz var. Yüksek oranlarda vergi uygulaması, kayıt dışılığı da çok arttıran ve teşvik eden bir durum. Oranların yeniden değerlendirilerek makul seviyelere çekilmesi talebimizi sizler aracılığıyla da iletmek isteriz. İstihdamdaki önemli rolümüzden bahsettik. Nitelikli iş gücümüz yüksek ancak özellikle pandemi sonrası ve ekonomik durumun da etkisiyle personel bulamadığımız bazı meslek grupları var. Sektörün en önemli gündemi dijitalleşme ve teknolojik gelişimler bunu yapacak IT personeli bulmakta güçlük çekiyoruz. Uzaktan çalışma bu meslek grubunda çok yaygın olduğundan kalifiye arkadaşlar evlerinde kalıp dünyanın öbür ucunda bir iş için çözüm üretebiliyor ve dövizle kazancını sağlayabiliyor. Bu ekiplere daha hızlı ve etkin ulaşabilmek için kamuyla birlikte çözüm üretmek zorundayız. Bazı stratejik meslek gruplarında brüt maaşın net olarak çalışana ödenmesini içeren önerimizi kamuyla paylaştığımızı da burada sizlerle paylaşmak isterim. Uzun zamandır talepte bulunduğumuz, umarım ki çözümüne de çok yaklaştığımız bir konu var. O da kozmetik ürünlerindeki taksit yasağının kaldırılması. Altın, cep telefonu gibi ürünlerde kredi kartına taksit yasağı geçtiğimiz aylarda bildiğiniz gibi esnetilmişti. Ancak kozmetik halen devam ediyor. Artık lüks tüketimden çıkıp günlük kullanıma, hatta zaruri ihtiyaca giren bir kategoride cari açığa da olumsuz bir etkisi yokken bu yasağın sürdürülmesini anlayamıyoruz. Yine uzun süredir takip ettiğimiz diğer bir konu ise yabancı ve yabancı ortaklı markalara dövizle kiralama yapılması ile ortaya çıkan haksız rekabet. Yan yana iki mağaza aynı kategoride faaliyet gösteriyor. Biri dövizle kira ödüyor, diğeri Türk lirası bazında artışla devam ediyor. Bu haksızlığın çok net bir şekilde giderilmesi gerekiyor. Yabancı yatırımcılarımız ülkemiz için oldukça önemli. Yıllar içinde maalesef çok büyük yabancı markalar ülkemizden çekilmek zorunda kaldılar. Yüksek ithalat vergisi oranları, dövizle kiralama gibi sorunlar, globaldeki diğer şubeler arasında konumunu zora sokacak mevzuata bağlı sorunlar bu markaların birer birer çekilmelerine yol açtı. Yabancı ve yabancı ortaklı markaların birçoğu ülkemizi aynı zamanda bir tedarik üssü olarak kullanıyor. Bunu göz ardı etmemeliyiz. Ülkemizde yaptığı satışın daha fazlasını yerli tedarikçiden alıp tüm dünyadaki diğer mağazalarına gönderen perakendeciler var. Bu değeri kaybetmememiz, yabancı yatırımcılarımızı haksız rekabete maruz bırakmamamız gerekiyor. Üretim ve tedarik demişken, tedarikçimizin finansmanını destekleyen çok önemli bir sistemimiz şu anda maalesef kilitlenmiş durumda. Merkez Bankası'nın yeni tebliği ile ülkemizde finansman istikrarının desteklenmesi ve politika kredi faizi makasının kapatılması bildiğiniz gibi hedefleniyordu. Ancak düzenleme sonrası bazı bankalar tarafından yapılan uygulamalarda tedarikçi finansman sistemi vasıtasıyla sunulan tedarikçi kredilerinin durdurulduğunu veya gösterilen faize ilave olarak yüksek hizmet bedeli uygulaması başlatıldığını görüyoruz. Bu durum toplam maliyetleri politika faizlerinin çok üstüne getiriyor.
Aynı zamanda tedarikçilerimiz ve bizler açısından telafisi zor sıkıntılar yaşatmaya başlıyor. Nakit akışları bozulan tedarikçiler siparişlerimizi geciktirmeye başladılar. Beklentimiz bu sistemin tebliğ kapsamından muaf tutulması, bu yolla ülkemiz genelinde KOBİ'ler tarafında yaşanan nakit ve maliyet artışları sıkıntılarına çözüm getirilmesidir. Değerli katılımcılarımız, teknolojiyi anlamak, dünyada bugün değişimi algılayabilmek için biraz eskilere gitmek ve sanayi devrimini iyi anlamak gerekiyor. Buhar kazanının bulunmasıyla birlikte makinalaşma dönemi başlamış ve sanayi devrimi gerçekleşmişti biliyorsunuz. Buhar kazanını bulan nesil bunu çok sınırlı bir şekilde geliştirebildi. Fakat buhar kazanına doğan nesil ise bu kazanı o kadar hızlı geliştirdi ki makinalaşma çağını başlatarak sanayi devrimini gerçekleştirdi. Aynı durumu şu an internet çağı içinde yaşıyoruz. Kabaca 25 yaş ve üstü nesil olarak bizler interneti bulan nesiliz. Biz interneti sınırlı geliştirebildik. 25 yılda buraya getirebildik. Fakat 25 yaş altı nesil ise internet çağında doğan nesil. İşte o nesil interneti o kadar hızlı geliştiriyorlar ki ve o kadar hızlı geliştirecekler ki önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde yeni bir devrim gerçekleştirecekler. Sanayi 4.0 ile birlikte bilgi toplumundan akıllı topluma, yani toplum 5.0'a geçişi sağlayacaklar. Bu değişimin sancılarını şu an hepimiz çok açık hisseder vaziyetteyiz. Binlerce yıllık insanlık tarihi boyunca üretilen bilginin son 1,5 yılda üretildiği belirtiliyor. Şüphesiz bu hız katlanarak artacak. 4-5 yıl önce yapay zekanın, artırılmış gerçekliğin kullanılmaya başlandığı örnek teknolojiler yeni yeni sunulurken günümüzde artık elimizdeki telefonlarda bu teknolojileri kullanmayan program neredeyse yok gibi. Bu sebeple de hepimiz teknolojiye büyük yatırımlar yapıyor, yenilikleri sürekli takip ediyoruz. Eminim ki perakende işletmelerin bünyesindeki IT uzmanları, beraber çalıştıkları IT çözüm ortakları ve geliştirdikleri teknolojik çözümler birçok sektörden daha fazladır. Bu da bizlerin teknolojiye verdiği önemi gösteriyor. Zincir Mağazalar Derneği olarak biz de bu durumdan hareketle teknoloji alanını derneğimizin ana çalışma konularından biri haline getirdik. Böylece üyelerimize ve sektöre sağlayacağımız faydayı bu konuda özelleştirmek istedik. Verimli büyüme biz perakendeciler için önemli bir konu ve verimli büyümeyi sağlayan en önemli olgu da teknoloji. Üyelerimizin de katkılarıyla perakendeye özgü teknolojik çözümleri tüm sektörle buluşturmak, gelişmelerden hızlıca haberdar etmek ve birlikte gelişimi sağlamak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Derneğimizin üyeleri arasında perakendenin öncü firmaları bulunuyor. Bu firmaların çok değerli IT yöneticilerinden oluşmuş bir Omnichannel komitemiz var. Bu komite sektör gündemindeki tüm teknolojik yenilikleri takip ediyor ve bu yenilikleri sektörle buluşma yolları geliştiriyor. Omnichannel komitemizin de katkısıyla sektörümüzün gelişimine katkı sağlamak adına her sene bu konferansı düzenliyoruz. 9 yıldır düzenlemekte olduğumuz bu etkinlikte teknoloji şirketleri ürün ve hizmetlerini, sektöre özgü çözümlerini Türk perakendecilere tanıtma şansı yakaladılar. Üyelerimiz içinde yer alan ve azımsanmayacak sayıdaki global perakendecilerin Türkiye operasyonunda gerçekleştirdiği projelerini onların global ağına da taşıma şansına sahip olabildiler. Geçtiğimiz yıllarda bu platformda üyelerimizle buluşmasını sağladığımız, sektöre özgü çözümler geliştiren teknoloji startuplarının bugün milyonlarca dolar değerlemeleri bulması bizler için de gurur verici bir gelişme. Bir dernek başkanı ve perakendeci olarak bu tür yapıcı çalışmaların dernekler ve üyeleri için çok daha değerli olduğuna inanıyorum. Derneklerin üyelerine sağladığı en önemli faydalardan biri de bu aslında. Sadece yaşanan sıkıntılara çözüm bulmak amacıyla değil, gelişimin önünü açan yeni çözümleri paylaşmak amacıyla da bir araya geliyoruz. Böylece birlikte büyümenin önünü açabiliyoruz, paydaşlarımızı da beraberimizde geliştirebiliyoruz. Konuşmamın başında perakende için verimliliğin ve dijital dönüşümün vazgeçilmez olduğundan bahsetmiştim. Perakendenin bilişime verdiği önemi ve hatta son dönemde bu alanda istihdam edecek arkadaş bulamadığımızı vurgulamıştım. Konferansımızın esas amacı da tam olarak aslında bu verimlilik çözümlerini sizlerle buluşturmak, yeni projeler için ilk adımların atılmasını sağlamak. Perakendeye özgü çözümler geliştirmiş yazılım şirketlerini bu çözümleri uygulayan perakendecilerle birlikte bugün sahnemizde ağırlayacağız. Konferansımıza MeetTech adını verdiğimiz ve ayrı bir salonda gerçekleştirdiğimiz toplantılarla başladık ve 30'a yakın firma ile tanışma fırsatı bulduk. Gün içinde bu görüşmelerin devamının sağlayacağını umut ediyoruz. Konferansımızın kapanış oturumunda Profesör Doktor Özgür Demirtaş bizlerle olacak. Özgür Hoca bize mikro ve makro yaklaşımla ekonominin teknoloji boyutundan da bir portresini çizecek ve gelecek öngörülerini paylaşacak. Pandemi nedeniyle ara verdiğimiz ödül programımız da bu sene devam ediyor. 4. Perakende Teknolojileri ödülleri kazananları bugün öğleden sonra açıklanacak. Ödül programımızla geliştirilen bu çözümlerin ve uygulamaların daha da teşvik edilmesini, sektörde yaygınlaşmasını hedefliyoruz. Değerli konuklarımız, Bu önemli konferansın gerçekleşmesinde çok özel bir dayanışma örneği göstermiş olan başta tüm sponsorlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, genel sekreteryamıza, organizasyonu gerçekleştiren Alkaş Danışmanlığa, bugün burada olan ve canlı yayınımızı izleyen tüm paydaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize verimli bir konferans günü geçirmenizi diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.